Arkadaşlar merhaba, Yasemin Hoca ben. Almanca A1 sınavı, Aile Birleşimi sınavı hazırlık mektup örnekleriyle devam ediyorum videolarıma. Goethe Zertifikat A1 mektubu. Sizin oğlunuz hasta ve gelecek hafta okula ya da kursa gidemiyor. Bir özür yazınız oğlunuzun öğretmenine. Neden yazıyorsunuz? O tekrar ne zaman orada olur ve ev ödevleri demiş mektupta. Burada ne yapacağız? Benim oğlum hasta ve gelecek hafta okula gelemiyor. Üzgünüm. Bu yüzden yazıyorum size. O 2 hafta sonra tekrar orada olacak. Ev ödevleri hakkında bana bilgi verebilir misiniz? Önce ne yazacağımı kafamda oluşturmam lazım arkadaşlar. Ve resmi olarak mı yazacağım, samimi mi yazacağım, buna bakacağım. Öğretmene yazdığımız için resmi yazacağız. Nezaketli, kibar bir dille Sie formunda konuşacağız. Bunları hemen bir kafamızda oluşturmamız lazım mektubu okuduğumuzda. Kelimelerimize tek tek bakalım. Sonrasında da mektubumuzun cevabına bakalım. Sizin oğlunuz, Ihr sizin, Sohn oğul, erkek evlat, ist olmak, sein fiilinin er, sie, es'e göre, üçüncü tekil şahısa göre çekimlenmiş hali olmak demek. Krank hasta, und ve kann können yardımcı fiilinin er, sie, es'e göre çekimidir. Ebilmek anlamına gelir. Nächste gelecek. Burada fark ettiyseniz A ve E'yi kırmızıyla yazdım. Noktalı A demektir arkadaşlar. Klavyede ve resmi evraklarda noktalı A, Ö ve Ü bu şekilde yazılır. Noktalı A, A, E şeklinde, Ö, O ve E şeklinde, Ü, U ve E şeklinde yazılır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Woche hafta, nicht olumsuzluk bildiriyor. In die Schule okula derken, in den Sprachkurs dil kursuna derken. Yani okula da olabilir, dil kursuna da olabilirdi. İkisinden biri olabilirdi. İkisini birleştirerek yazdım. Yani sınavda bir bakmışsınız in die Schule yazmış ya da in den Sprachkurs demiş. İkisi aynı anda bu şekilde gelmez. İkisinden biri gelir arkadaşlar. Ya Ihr Sohn ist krank und kann nächste Woche nicht in die Schule gehen olacaktır. Ya da kann nächste Woche nicht in den Sprachkurs gehen şeklinde olacaktır. Bunu da açıklayayım. İkisi bir gelmeyecektir arkadaşlar. Eğer in die Schule gelirse o şekilde yazacaksınız cevapta. In den Sprachkurs gelirse de o şekilde yazacaksınız. Kafanız karışmasın diye bunu da açıkladım ve ikisini de yazdım ki ikisinden biri gelebilir. Burada çalışırken derslerde veya videolarda in die Schule yazmışızdır. Sınava girer öğrenci. Birçok öğrenci ezber yapıp çalışıyor malumunuz. Dolayısıyla in den Sprachkurs'u gelince kafası karışabiliyor. O nedenle de ben bunu bu şekilde ikisini bir verip bu şekilde de açıklamayı uygun gördüm. Schreiben yazmak, Gehen gitmek öncesinde. Schreiben yazmak, Sie siz, nezaket, kibarlık, resmiyet bildiren. Eine Entschuldigung bir özür. Eine bir Entschuldigung özür. An arkadaşlar Schreiben'a aitti. Daha önceki videolarda da söyledim. Schreiben an ile birlikte kullanılıyor. Birine ya da bir yere yazınız derken Schreiben an edatı ile birlikte kullanılıyor. Burada öğretmene derken an kullanılmış. Von den'dan Ihrem sizin, Sohn oğul arkadaşlar. Burada bir von biliyorsunuz genitiv özelliği de vardı. Tamlama yaptı. Sizin oğlunuzun öğretmeni derken von'la bağladık bunu sevgili arkadaşlar. Warum neden, schreiben yazmak, Sie siz, ne zaman olmak, sein fiilinin er sie es'e göre üçüncü tekil şahısa göre çekimidir. Wieder tekrar, da orada burada anlamına gelir. Buradaki anlamı orada. Hausaufgaben'da ev ödevleri demek. Burada öğretmenin adı verilmemiş ama sınavda %99 isim verilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Önceki mektuplarda isim verilmiyordu. İsmi siz oluşturuyordunuz bazı mektuplarda tabii ki. Ama şimdi son yıllarda dikkat ediyorum, mutlaka bir isim veriliyor. Ola ki verilmedi. Burada siz herhangi bir soy isim yazıyorsunuz Frau'dan sonra. Neden Frau dedik? Öğretmenimiz kadın. Lehrerin dediği için. Erkek olsaydı Lehrer olurdu. Buradaki in eki olmazdı. Sehr geehrte Frau Müller dedim arkadaşlar. Böyle durumlarda soy isim seçecekseniz Müller, kız ismi seçecekseniz Linda, erkek ismi seçecekseniz Martin yapabilirsiniz. Benim önerim bu. Tabii ki farklı soy isim ve isim de kullanabilirsiniz. Bunlar kolay olduğu için, yazılışı okunuşu aynı olduğu için ben bunları önerdim. Tabii ki siz herhangi bir soy isim veya herhangi bir kadın ismi veya erkek ismi tercih edebilirsiniz. Virgül unutmadık. İlk cümlemizi de küçük harfle başladık. Yukarıdaki cümleyi aldık. Kendimize uyarladık. Sizin oğlunuz hasta diyor bana yukarıda mektupta. Ben cevapta ne yazıyorum? Benim oğlum hasta. Ihr sizin, mein benim. Küçük harfle de başladım. Benim oğlum hasta dedim ve er sie es'e göre können'ün çekimi yine aynı kann. Ich'te de kann, er'da da kann. Burada herhangi bir değişiklik yapmadım. Gelecek hafta okula gelemiyor dedim. Gidemiyor demiyorum artık. Soru bana gidemiyor diyor. Ben cevap yazarken oğlum gelecek hafta okula gelemiyor şeklinde yazdım. Oldu ki sınavda alıştınız siz ilk cümleyi alıp ich'e uyarlamayı. O heyecanla bunu bu şekilde yazdınız. İnanın bana puanınız kırılmaz arkadaşlar. Yani burada birazcık anlam hani okula gidemiyor demiş oluyorsunuz ama gerçekten problem olmaz ve puanınız kırılmaz. Bu konuda da içiniz rahat olsun. Gerçekten ne mektup yazmaktan korkun Ne konuşma bölümünden korkun ne de sınavdan korkun arkadaşlar. Yani çok da fazla bunu gözünüzde büyütürseniz, telaş yapıp stres yaparsanız bildiğinizi de unutur, karıştırırsınız. Rahat olabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan hani ilk soruyu şuradan mutlaka çıkarırsınız ve hitap ve selam oluşturursanız 10 üzerinden alacağınız en kötü bir 4 puanınız var kafanızda. Yani sınava öyle girin. En azından bir 4 puan oluşturabilirim. İlk soruyu mektubun içinden yukarıdaki bana verilen paragraftan çıkarabilirim. Hitap yapmayı biliyorum ve resmi ise resmi şekilde bitirmeyi, samimi ise samimi bir şekilde bitirmeyi, isim soy ismi zaten biliyorum. 4 puanım garanti cebimde şeklinde girerseniz, mektubu o şekilde bakarsanız biraz daha rahat olursanız mektubu yazma olasılığınız çok daha yüksek olacaktır sevgili arkadaşlar. O tekrar ne zaman gelecek? Aldık cümleyi, özneyi başa aldık arkadaşlar. Öncesinde okula gelemiyor, üzgünüm dedim. Bunu kırmızıyla yazdım. Yazmasanız da olur. Çünkü bu bir özür mektubu zaten. İlla da ben özür dilerim, Entschuldigung, tut mir leid yazmak zorunda değilim. Yazarsam daha nezaketli bir mektup oldu. Mektubum daha güzelleşti. Ama yazmasanız da olur. Bunu da o nedenle kırmızıyla yazdım. Bu yüzden size yazıyorum dedim. Dediğim gibi bunu ben ekliyorum. Daha güzel oluyor ama eklemeseniz de gerçekten tam puanı alacaksınızdır. İlk cümleyi siz oluşturduğunuz zaman zaten yazma sebebinizi yazmış oluyorsunuz otomatik. Oğlum hasta ve gelecek hafta gelemiyor. Yazma sebebiniz bu aslında. Sonra direkt o 2 hafta sonra tekrar orada olacak deseniz, devam etseniz ve hepsini doğru yazsanız ev ödevi kısmını, hitabı, selamı, tam puanı zaten elde edeceksiniz. Dedik ki özneyi başa aldık. Yine hemen çekimli fiili yanına aldık. 2 hafta sonra, nach sonra anlamına da gelir demiştim bir önceki videomda arkadaşlar. Bir de şehir ve ülkelerin önüne gelirse yönelme anlamında E, A, Y, Ya anlamlarına gelir. Nach Deutschland Almanya'ya, nach Ankara Ankara'ya derken saatlerde de geçiyor anlamında geliyordu. Buradaki anlamı sonra, 2 hafta sonra, 2 hafta kelimesinden de önce yazılır, bilginiz olsun. Zwei Wochen später da var. 2 hafta sonra o şekilde de tercih edebilirsiniz tabi. Nach zwei Wochen yazdım. Wieder da tekrar orada olacak. Yani tekrar gelecek. Şöyle de diyebilirdik. Er kommt nach zwei Wochen zurück diyebilirdim. Veya er kommt nach zwei Wochen wieder şeklinde de yazabilirdim arkadaşlar.
Devam ediyorum. Lütfen bana ev ödevleri hakkında bilgi verebilir misiniz? Bir konuda bilgi isterken bizim bir cümlemiz vardı. Mektuplarda, daha önceki mektuplarımızda biz bu cümleyi iyice oturtturduğumuzu düşünüyorum. Lütfen bana nokta nokta hakkında bilgi verebilir misiniz? Burada die Hausaufgaben, şu H'yi de nasıl olduysa H küçük harfle yazmışım. Hemen düzeltiyorum onu da sevgili arkadaşlar. Düzelttik. Büyük olacak. Diyelim ki sınavda küçük harfle yazdınız diye puanınız da kırılmaz. Bir tane iki tane görülmez ama siz tüm isim olan kelimeleri küçük harfle yazarsanız tabii ki puanınız kırılır. Almanca'da isimler büyük harfle yazılır. Bu mektubu yazan kişi bunu bilmiyor şeklinde düşünülür ve puan kırılır. Ama bunu unuttuğunuz anlamına gelir. Puanınız kırılmaz. Bunu da hatırlatayım. Lütfen bana ev ödevi hakkında bilgi verebilir misiniz? Können e bilmek, Sie siz, nezaket, resmiyet bildirir. Mir bana, bitte lütfen, Information bilgi, über hakkında. Buradaki anlamı hakkında. Başka bir anlamı da var. Üzerinde, üstüne anlamı var. Boşluk var, mesafe var. Lamba masanın üzerinde derken örneğin. Buradaki anlamı hakkında ama. Ev ödevleri vermek. Bir cevap rica ediyorum dedim. Her mektubumu olduğu gibi bunu da bu cümleyle bitirdim. Resmi olduğu için saygılarıma dedim. İsim soy isim yazdım arkadaşlar. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Videoyu faydalı bulduysanız yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Ve çok sevdiğim cümleyle de videomu burada nihayete erdiriyorum. Siz beni takip edin. Ben yolu biliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamaya Instagram hesabımı bırakıyorum. Almanca.ailebirlesimi Instagram hesabım. Hoşça kalın. Hepinize başarılar diliyorum.